Ne oldu? Hobi olsun diye kağıt mı yırtıyorsun? He? He? Sen, sen ne yapıyorsun? Ah! <laughs> Ben kaşındım. Yemin ederim ben kaşındım. Tamam, veriyorum kağıdını. Al. Dur, elimden atma. Bak. Kağıt yırtmaya bayılıyor. Ama ben de sevmek istiyorum. Ben de seni sevmek istiyorum. Tüh, bu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Bak, bir ayağıyla da beni ittiriyor. Bak bak bak, ayağıyla ittiriyor beni. <laughs> Tutmuş ayağıyla ittiriyor beni. Dur, kağıdını vereceğim. Kağıt yırtma oyununu kediler oldum olası sevmişler. Gıcık oluyor şu an bana. Oğlum gel. Prens. Parçaladın be prens. Anne yeni temizledi her yeri. Şimdi bunu görürse ne yapacağız? Seni biraz ham yapayım. Biraz seveyim seni.